Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birkaç gündür Büyük İslam Alimi merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Mektubat adını verdiği eserin sonundaki 111 vecizeden meydana gelen hakikat çekirdeklerini okuyorduk. 61 maddesini okuduk. İnşallah bugün 62. maddesinden başlayarak dersimizi devam ettireceğiz. Bu hakikat çekirdekleri gerçekten çekirdek mesabesinde. Nasıl ki bir çekirdekte koca bir ağaç saklıysa, bu her bir madde kısa kısa cümlelerden meydana geliyor, birer vecize manasında. Üzerinde çalışılsa gerçekten bir kitap hacminde dersler çıkar. Zaten Bediüzzaman Hazretleri de bu hakikat çekirdeklerini Risale-i Külliyat adını vermiş olduğu o muazzam tefsirinde bir hayli açılımını yapmış bunların. Bu 62. maddede de şöyle bir ifade var. Musibeti amme, genel umma taluk eden musibet, ekseriyetin hatasından terettüp eder. Ekseriyetin hatasına bağlı olarak geliyor. Şimdi mesela bir ülkede Cenab-ı Hakk'ın haram kıldığı ekberül kebair denilen günahlar, başta zinalar olmak üzere çoğaldığı zaman depremler de çoğalır buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ekseriyetin hatası genel musibetin gelmesine sebep olur diyor. Bir ayet-i kerimede de Rabbimiz mealen öyle bir musibetten sakınınız ki geldiği zaman sadece zalimlere mahsus kalmaz, masumları da yakar diyor. Yani genele ilgilendiren bir musibet olmuş oluyor. Onun için insanlar Cenab-ı Hakk'ın fermanı olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın da haber verdiği genel musibetlerin gelmemesi için genel hataları da yapmasınlar canım, yapmayalım. Günahlar çoğaldıkça felaketler de çoğalır. Ancak gene burada bir müjde var. Musibet cinayetin neticesi, mükafatın mukaddemesidir. Musibet işlenen hataların neticesi ama mükafatın da başlangıcı olur. İşte bunun için de yine Risale-i Nur'larda izahı bulunan bir örneği verelim.
Birinci Dünya Savaşı'nda 7 cephede savaşan Osmanlı orduları topyekün milletçe büyük zarar uğradık. Yokluk, kıtlık bunlar da yaşandı. 4 milyon şehidimiz var Osmanlı ordusu olarak. Neden peki bu felaket başımıza geldi diye Bediüzzaman Hazretlerine 1919 yılında bir gecede rüyada sorulduğu zaman bunu da söylüyor. Musibet bir hatanın neticesi, mükafatın da mukaddemesidir diyor. Orada geçiyor bu cümle. Cenab-ı Hak diyor bize 5 vakit namazı farz kıldı. Biz tembellik ettik, o namazı kılmadık. Milletçe toplum olarak büyük bir gevşeklik gösterdik. Cenab-ı Hak diyor 5 sene boyunca bize o cepheden bu cepheye koşturarak namaz kılmamanın cezası olarak o savaşlarda bir nevi namaz kıldırdı diyor. Gerçi namaz sorumluluğu da düşmüyor <laughs> ama sen misin namazı kılmayan? İşte yat kalk sürün ateş et, bunu yaptırdı diyor. Yılda bir ay oruç emretti. Onda diyor nefsimiz acıdık, tutmadık. Cenab-ı Hak 5 sene boyunca bize mecburi oruç tutturdu diyor. Zekatı emretti zenginlere, fakir fukaraya gözetin. Onu da vermedik, malımızı acıdık. Cenab-ı Hak birikmiş bütün zekatları diyor milletin elinden aldı. Yani peki cezamızı çektik. Bir mükafatın da mukaddemesi olduğuna göre ne mükafatımız var? İşte o savaşlarda ölen, namazı gevşek olan Müslüman ordular şehitlik kazandı yani şehit. Yani 40 senede elde edilecek bir makamı bir dakikada kurşun yemekle elde ettiler diyor. Böyle mükafatı da oldu bu işin. Ve zenginlerin de zayi olan malları inşallah sadaka hükmüne geçmiştir diyor. Yani demek ki musibet hatanın neticesi ama mükafatında başlangıcı olmuş oluyor. 63. Şehit kendini hay bilir. Diri biliyor, öldüğünün farkında değil. Feda ettiği hayatı, sekeratı, ölüm acısını tatmadığından gayri münkatı, kesintisiz ve baki görüyor. Yalnız daha nezih olarak buluyor diye kısa bir cümle. Şimdi Bakara suresinde Rabbimiz öyle haber veriyor Estağfirullah. Ve la tegulu limen yuktelu fi sebilillah bel ahya'un velakin la teşurun. Yani siz Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyiniz. Onlar diridirler.
Lakin siz bilmezsiniz diyor onların diri, onlar diri olarak biliyorlar kendilerini. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin bu eserin en başındaki birinci mektubun sual cevabında izah ettiği gibi, yani iman ehli olarak ölen müminler öldüklerinin farkındadırlar. Yani bu dünyadan ahiret alemine göçtüklerini bilirler. Ama Allah yolunda öldürülen şehitler ölüm acısını Allah tattırmadığı için öldüğünün farkında değil. Daha güzel bir alemde yaşıyor diye düşünürler kendilerini. Allah hissettirin bir mükafatı da buymuş yani. Hala yaşıyor gibi. Halbuki savaşta bir sürü kurşun yemiş, şarapnel parçaları yemiş, ölmüş. Allah ölüm acısını ona tattırmadığı için o hala kendisini yaşıyor biliyor. Bunu da güzel bir örnekle anlatmış Bediüzzaman. Mesela iki tane şahıs var. Birisi rüyada olduğunu biliyor. Gördüğü o saraydaki bütün keyifler, lezzetler uyansam kaçacak diyor. Diğeri aynı rüyada yine böyle bir sarayda olarak kendisini görüyor. Ama rüyada olduğunun farkında değil. Hakiki bir lezzetle o girdiği saraydaki keyiflerden lezzet alıyor. Bunun gibi. Yani ölen insanlar mümin olarak ölmüşse, evet cennet bahçelerinden bir bahçe tarzındadır onun kabir hayatı, lezzetli bir hayattır ama öldüğünü biliyor. Lezzeti ona göredir. Ama şehit olarak ölenler ise, öldürülenler ise, onlar ölü değil ki, öldüğünün farkında değil, daha güzel bir aleme gittiğini, orada yaşadığını zannederek hakiki bir lezzetle lezzet alırlar diyor. Farkını böyle ifade ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Hatta Birinci Cihan Savaşı'nda 5000 kişilik bir milis alayının albayı, milis albayı sıfatıyla savaşırken kardeşinin oğlu Ubeyd yeğeni şehit olmuş. O savaşta bir ayağı kırık olarak Kazak askerlerine esir düşen Bediüzzaman, Sibirya'dayken rüyasında yeğenini görüyor. Yeğen diyor ki, amca diyor, ben senin için çok ağladım. O beni ölmüş biliyormuş diyor. Kendisini diri biliyor. Ama diyor Rus ordularının taarruzundan çekindiği için kendisine yer altında bir siper yaptığını söylüyor. Kabrini siper gibi görüyor. Yani kendisini diri biliyor. Bu anlattığı meseleye örnek olarak da yeğeninin Allah yolunda öldürülenler kesinlikle öldüğünün farkında değillerdir. Hayatları kesintisiz devam ediyor şeklinde Allah onlara mükafat veriyor meselesine örnek vermiş.
Tabi şehit dendiği zaman illa savaş esnasında cephede göğüs göğüse çarpışırken şehit düşmek olarak da algılamamak lazım. Şehitliğin de mertebeleri var. Mesela bir mümin, bir Müslüman eğer yangında yanarak ölmüşse manevi şehittir o. Suda boğularak ölmüşse o da manevi şehittir. Ya da karın sancısıyla veba gibi ağır sancılı hastalıklardan ölmüşse, kanserden falan gibi, o da şehit. Mesela bir kadın doğum yaptı ama lohusa zamanı olan 40 gün içerisinde ölüverirse o da manevi şehit. Onlara Allah öldüklerini bununla da hissettirmiyor. Bir de hep hayatı boyunca sürekli abdestli olmaya gayret eden, bozduğu zaman tekrar abdestini alıp abdestli yaşayan bir mümin de sürekli namazını kılan bir mümin konumunda olmuş oluyor. Abdestliyken vefat ediverirse hükmen o da şehit sayılıyor. Onun için Bediüzzaman Hazretleri ve bütün geçmiş ecdadımız sürekli abdestli yaşamaya gayret etmişler. Zaten abdest müminin silahıdır. Ezan okunduğu zaman hemen hazır zaten namazını vaktinde kılabilir. Onun için abdestli yaşamaya kendimizi alıştırmamızda fayda var diye bunu da ilave etmiş olalım. 64. Adalet-i mahzay Kur'aniye, yani Kur'an'daki adaletin ta kendisi olan hakikat, bir masumun hayatını ve kanını, hatta umum beşer içinde olsa, topyekün insanlık içinde olsa heder etmez. Boş boşuna akıtılmasını, onun kanı dökülmesini kabul etmez. İkisi nazarı kudrette bir olduğu gibi nazarı adalette de birdir. Hodgamlıkla, bencillikle öyle insan olur ki ihtirasına, hırslarına mani her şeyi, hatta elinden gelirse dünyayı harap ve nev-i beşeri mahvetmek ister. İnsandaki ihtiras sınır tanımıyor demek ki. Şimdi tabii bu ayetle alakalı bir yer hatırıma geldi. Ayet meali burası zaten. Bismillah. Men gatele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard fekeennema gatelen nase cemi'a ve men ahyaha fekeennema ahyen nase cemi'a ferman ediyor Rabbimiz. Yani masum bir insanın canına kıymak, hiçbir hata yapmamış, günahı olmayan, suç işlememiş bir insanı Onu öldürmek gatelen nâse cemia, bütün insanlığı öldürmek gibidir diyor. Bakın, bir masumun hayatı bütün insanlığın yaşama hakkıyla eşdeğer. Adaleti Kur'an'ıya bunu emrediyor. Mesela bir gemide 9 tane katil, bir tane masum bulunsa, ya bu 9 katili ortadan kaldırmak için varsın bir de masum aradan, o da ölsün gitsin dedirtmiyor Kur'an-ı Kerim. O masum kurtuluncaya kadar o gemi batırılmaz diyor. Bediüzzaman'ın verdiği örnekte bu. O bakımdan bir kişinin yaşama hakkı bütün insanlığın yaşama hakkıyla eşdeğerdir. Onun için kim bir kişiyi, masum bir insanı öldürürse bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Allah katında çok büyük bir suç. Zaten Allah'a şirk koşmak, ana babaya isyan etmek ve masum bir insanı öldürmek Allah katındaki ekberül kebair denilen 7 büyük günahtan üçüncüsü oluyor. Ama ayetin devamında da وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسِ جَمِيعًا diye devam ediyor ayet-i kerime. Kim de birisini diriltirse o da bütün insanlığı diriltmiş gibi olur. Yani öldürmek belli de diriltmek Allah'a mahsus. Peki o nasıl? Yani imansızlıktan dolayı manen ölü hükmünde olan bir insanın irşad ederek, ikna ederek, tatmin ederek aklını, kalbini dinsizlikten iman ve hidayet tarafına gelmesine vesile olmak, bir kişinin imanını kurtarmak, manen onu ölüyken diriltmek, bütün insanları diriltmek gibi büyük bir sevaba vesile olduğunu Rabbimiz haber veriyor. Onun için iman kurtarma hizmeti, İslam'ı tebliğ hizmeti cihadın en büyüğüdür. Ya. Yani hem kendi nefsimizle mücadele en büyük cihat, hem de bir başkasına İslam, iman, Kur'an hakikatlerini tebliğ etmek de ilmi cihattır ki bu zamanın en büyük cihadı da budur zaten. Savaşmaktan çok böyle ikna ve irşat cihadına ihtiyacı var toplumun. 65. Havf ve zaaf tesirat-ı hariciyi tescil eder, cesaretlendirir. Allah Allah, enteresan. Korku ve zafiyet alameti göstermek harici tesirleri cesaretlendirirmiş. Şimdi mesela Bir köyden geçerken 3-5 tane köpek saldırdığında kaçarsan seni parçalarlar, daha çok kovalarlar. Ama yerden taş oluyor gibi yaparak savurmaya geçtiğin zaman kuyruğunu kıstırıp kaçarlar. Korktuğunu anlarsa daha çok saldırır. Korkmadığın, cesur olduğunu anlarlarsa saldırmaktan vazgeçerler. Bu devletler çapında da böyledir. Yani senin korktuğunu anladığı zaman İtalyanlar, İngilizler, Fransızlar, Amerikalılar saldırır da saldırır. Ama sen dik durabilirsen, gelin bakayım topunuz birden gelin diye dik durursan o zaman lan bu adamlarda bir iş var ya, fazla bulaşmayalım derler. Çünkü harici tesirleri korkmak cesaretlendirir. Cesur davranırsan onlar bu sefer çekinir. Ya acaba bizim bilmediğimiz ellerinde başka güç mü var der, saldırmaktan vazgeçerler. 66, bu da enteresan bir vecize. Muhakkak maslahat mevhum mazarratı feda edilmez. Muhakkak maslahat mevhum zararlara feda edilmez. Şimdi mesela bizim 5 vakit namaz kılmamız muhakkak maslahat. Çünkü Allah emretmiş. Ama sabahın erken saatinde uykudan uyanıp soğuk suyla abdest alıp namaz kılmak mevhum mazarat. Yani uykum bölünecek, işte geç kalacağım falan. Ya bu gibi mevhum mazaratlar yüzünden hiç 5 vakit namaz terk edilir mi? Terk edersen başın belaya girer ahirette. İfa edersen çok büyük mükafat kazanırsın. Onun için böyle bir takım ufak tefek zarar olacak diye, üşüyeceğim diye namazda gevşeklik yapmak çok kötü olur. Mesela oruç da öyle. Yani Ramazan yaklaşırken karın ağrıları tutuyor bazı insanların. Midem ağrıyor falan. Kardeşim, bu Allah'ın farz emri. Müslümansan tutacaksın be kardeşim. Ben işte karnım ağrıyor da tutamıyorum da dayanamıyorum da filan. Muhakkak maslahat oruç tutmak. Ve oruç tutanların mükafatı özel ahirette. Cennette Reyyan diye bir kapı varmış. O kapıdan cennete sadece Allah için oruç tutanlar girecek. Sen tutmuyorsan o kapıdan giremeyeceksin. Belki de işin içine inkar da girdiyse cennetin kokusunu bile duyamayacaksın be kardeşim. Namaz yok, oruç yok, zekat yok, o yok, bu yok. Allah gafur rahimdir. Allah beni cennetin en tepesine alır. Niye alsın Cenab-ı Hak? İnsan için kendi çalıştığından başkası yoktur diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Ve en leysel insan illa masa. İnsan için kendi kesbinden, kendi kazandığından başka yok. Kendi çalıştığının karşısını bulacak. Hatta bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Çok sevdiği kızı Fatma validemize buyurmuş ki, Hazreti Ali Efendimizin eşi, 28 yaşında da gencecik yaşta vefat etmiş Fatma validemiz. Ona diyor ki bugün, ya Fatıma, sakın ola ben bir peygamber kızıyım diye bana güvenmeyesin. Kendi elinle ne götüreceksen ona bak diyor. Bir peygamber kızına bile peygamber böyle diyorsa, ben namaz da kılmasam, oruç tutmasam, düşüyorsa zekat da vermesem, hacca da gitmesem, Allah çok bağışlayıcı, benim bütün hatalarımı bağışlar, cennetin de en güzel yerine koyar. Niye koysun? Allah Allah ya. Sen şimdi imtihana çalışmıyorsun. Benim öğretmen çok merhametli. Ben bir de alsam bana 10 verir. Niye versin ya? Yani dünyada bile insana çalıştığının karşılığı veriliyor. Sen buradan çalışma, sonra cennetin en güzel yerini gözle. Yok öyle ya ama canım, öyle şey mi olur? Bu da böyle. 67. Şimdilik İstanbul siyaseti İspanyol hastalığı gibi bir hastalıktır. Bu kadarcık bir cümle. <laughs> Yani İspanyol hastalığı diye meşhur olmuş bir salgın hastalık var şimdi 1920'li yıllarda. Dünya genelinde 100 sene önce koronavirüs gibi, şimdiki salgın gibi, onu da öğrendik. Pandemi meğer salgın hastalık demekmiş. Onu da öğrenmiş olduk koronavirüsle. 100 sene evvel de böyle bir salgın hastalık olmuş. Yarım milyondan fazla insan ölmüş. Ama Osmanlı'da yarım milyon insan içerisinde 10 bin kişinin salgından öldüğü tespit edilince batılı araştırmacılar gelmişler. Ya bu Osmanlı'da neden bu kadar bu salgın hastalıktan ölüm az? İspanya'da, İtalya'da, şimdiki gibi Almanya'da, İngiltere'de, diğer Avrupa devletlerinde o kadar çok olmasına rağmen burada niye böyle? Gelmişler Süleymaniye Camii'nde araştırmacıların bir tanesi bakıyor ki millet abdest alıyor. Siz ne yapıyorsunuz burada demiş, sormuş. Demiş ki bu namaz öncesi abdest alıyoruz. Bu İslam'ın şartlarındandır. Bakmışlar ki abdestte ağzını yıkıyor, burnunu temizliyor, kulaklarını temizliyor, ellerini yıkıyor, ayaklarını yıkıyor. Meğer şimdiki koronavirüs gibi o salgın hastalığın da ilacı temizlikmiş, hijyen diyorlar ya şimdi, temizlikmiş. Onun için 10 bin kadar o salgında ölümden atlatmış Osmanlı. Halbuki Avrupa, Amerika çok çok kırımlar olmuş canım. Hani bir kümese bir hastalık girer, kıran derler ya, 3 bin, efendim 5 bin, 10 bin, 20 bin tavuk birden arka arkaya ölür. Onun gibi insanlar ölmüşler.
Şimdi İspanyol hastalığı meşhurmuş demek. O zaman o salgın İstanbul siyaseti diyor. O zaman Osmanlı merkezi İstanbul malum, payitaht, başkent İstanbul. Oradaki siyaseti İspanyol hastalığı gibi bir hastalık olarak nitelendiriyor Bediüzzaman Hazretleri. Hatta bu siyasetin kötülüğünden o kadar Bediüzzaman Hazretleri etkilenmiş ki yaşadığı bir olayı örnek gösteriyor ve tamamen siyaseti terk etmeye bir mesele yaptığını söylüyor. Bir dindar alim diyor, kendi siyasi görüşüne muhalif olan diğer salih dindar bir alimi kafirlikle itham etmiş. Ve ona demiş ki Bediüzzaman, ya demiş, senin siyasi görüşüne uygun bir şeytan gelse ona melek deyip rahmet okutacaksın. Muhalifinde melek olsa ona şeytan deyip lanet söyleyeceksin demiş. Böyle ikaz etmiş. İşte diyor, siyasetin bu dehşetli neticelerinden ürktüm. O zamandan beri 35 senedir Euzubillahimineşşeytan ve siyaset dedim. Yani şeytandan ve siyasetin şerrinden Allah'a sığınırım. O kadar siyasete karşı Bediüzzaman mesafe koymuş arasına. Tabi bu menfi siyaset dediğimiz olumsuz ve insan tabiatında aykırı bir siyaset yanlış yani. Siyasetin dine alet edilmesi, siyasetin dinsizliğe alet edilmesi, siyasetin menfaat için kullanılması, siyasetin din namına devlet yönetiminin silahla ele geçirilmesi ve bir de ırkçılık üzerine yapılan siyaset gibi 5 tane menfi siyaset var. Bunlardan Allah'a sığınmak lazım. Ama onun dışında kalan müsbet siyaset var ki siyasetin dine dost ve hizmetkar yapılması, bundan kaçmaya gerek yok. Biz de gideriz sandıkta tercihimiz neyse gider oyumuzu kullanırız. Bu normal bir şey yani. Ama onun dışında kalan 5 tane menfi siyasetten şeytanın şerrinden Allah'a sığındığımız gibi onun şerrinden de Allah'a sığınmak lazım diye yani bu Sünuhat'taki Bediüzzaman'ın anlattığı bir meseleyi de söylemiş olduk. 68. Deli adama iyisin iyisin denilse iyileşmesi, iyi adama fenasın fenasın denilse fenalaşması nadir değildir. Bak enteresan bir şey. Bir adama 40 gün deli desen deli olur. Veli dersen de veli olmaya gayret eder. Yani insanlara Müsbet yaklaşılmalı, müsbet ifadeler kullanmalı. Sen şimdi mesela diyorsun ki oğluna senden bir şey olmaz, beş para etmezsin, adam olmaz senden, şudur, budur falan filan. Ya adamı sen moralman çökertiyorsun, nasıl babasın sen? Beş para etmezin tekisin sen diyerek o çocuk nasıl eğitilmiş olacak yani? <clears throat> Aferin oğlum, gayretli gördüm seni bak. 7 almışsın, biraz daha çalışsan 9'u 10'u bulursun dersen çalışır çocuk. Sen zaten tembelin birisin. Tembel adamdan bir şey, sen adam olmazsın derken oğlu vali olmuş. Anlatırlar ya, babasının vali konağına çağırttırmış, adam göndermiş, polis neyse. Koltuğunda vali olarak oğlan oturuyor, babası da gelmiş. Köylü, ihtiyarcı birisi. Demiş ki baba sen bana adam olamazsın dedin, gördün mü? İşte bak ben bu koltukta oturuyorum. Demiş ki oğlum ben sana vali olamazsın demedim ki adam olamazsın dedim. Adam olsan babanı huzuruna çağırmazsın demiş o da. <laughs> Yani hakikaten vali olmak, makam sahibi olmak belki mümkün de adam olmak, adam gibi adam olmak önemli bir şeydir. O da ayrı bir ahlak ve terbiye gerektirir. O bakımdan insanlara hep müsbet yaklaşılmasında yarar var. Bediüzzaman bunu söylüyor. İyi adama fenasın dersen fenalaşır. Deli adamı da 40 bir adama da 40 defa deli dersen deli yaparsın. Öyle yapmak doğru değil. Son olarak şunu da okuyalım. 69. Düşmanın düşmanı düşman kaldıkça dosttur. Düşmanın dostu dost kaldıkça düşmandır diye bir kaide. Evet, bunu sonra bir daha okuyalım, açılımını yaparız. Zamanımız bitti, burada bırakalım inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.